Şimdi bayramdan sonra ben betasına katılacağım Warp'un. Bayramdan sonra olur diye düşünüyoruz. Ondan sonra ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Zaten bugün bir scriptleri yığmışlar server'a. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Abi şimdi başlıyorum. F üç menü çok güzel. H U D çok güzel. H U D'u çok sevdim ben. Speedometer çok güzel ama speedometer üç farklı seçeneği varmış. Bir oyun içi hareketli görmek lazım tabi. Bakalım kullanımı nasıl? Bu çünkü şey kısmı, bu polis kısmı. Araca bindir, indir falan. Vatandaş için nasıl bakalım? Kark bunlar falan çok önemli değil. Güzel bu da. Hani çok aman aman şey değil. Abi bunu çok merak ediyorum. Benim en merak ettiğim bu. En çok merak ettiğim bu çünkü telefonu sıfırdan yazmışlar. Ha, toplantıda şeyi söylediler. Öyle <clears throat> inanılmaz aşırı özelliği olan, hani işte telefonu götüne sokunca Transformers'a dönüştüğüm bir telefon değil ama performans açısından çok iyiymiş telefon. Şey oluyordu yani, biz mesaj yazarken yarısı dışarıda, sonradan şey girdiği için, delay girdiği için mesajları yazamıyordum falan. Abi telefon performans krem tadında, aynen. Çok iyiymiş o açıdan. Bir bakacağız özellikleri nesi var nesi yok. Envanterde bir şeyi sevmedim. Böyle şu <laughs> M M O tadında işte çelik yelek falan, kısa yol slotu falan. Şu çok güzel. Takas var, bir de üstüne şey, yere bıraktığın itemlar item gibi görünüyor. Mesela su şişesini yere koyunca su şişesi görüyorsun. Bir de şu kısa yol slotu falan en sevindiklerimden biri de bu işte. Eski M D T. Değişmediğine çok sevindim. Şimdilik görecekleriniz bu kadar. Bir de şurada şey var. Fark etmediyseniz bak. Hakim adı Akeli, davacılar whitelist, davalar yönetim, dosya türü açık. Mahkeme adı Los Santos Adalet Sarayı, hüküm tarihi soru işareti soru işareti sıfır altı iki bin yirmi beş. Böyle işte, bu kadar. Bende daha fazlası var da size vermem. Olmaz. Yasak.